Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzon ekmeği tarifimi paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Sizler de evinizde Trabzon ekmeği yapabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için yoğurma kabıma üç su bardağı su, bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker aldım ve beş dakika bekletiyorum. beş dakikanın sonunda unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Tuzumu da una karıştırıyorum. Azar azar unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Bu hamurda ekşi maya kullanılır. Eğer isterseniz ekşi maya da kullanabilirsiniz ama ben şu anda instant kullandım. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. İyice hamurumuzu yoğurmamız gerekiyor. on beş dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. kırk dakikanın sonunda hamurum kabardı. Masamın üzerine unumu serpip hamurumu masanın üzerine alıyorum ve hafif unlayarak kenarlarından ortada birleştirerek bezeme alacağım ama öncesinde bir küçük parça alıyorum. Üzerine örgü yapacağım çünkü. Hamurumu ortada bakın gördüğünüz gibi birleştiriyorum. Yuvarlak bir şekil vereceğim. Kenarlarından içe kıvırarak düzeltiyorum. Yuvarlak şeklimi verdim. Yağlı kağıdımı üzerine aldım. Bakın uzunca bir fitil hazırladım. Videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Örgü şeklinde ekmeğimin orta kısmından sağından ve solundan alt kısma yerleştiriyorum. Ekmeğimi tepsime aldım. Üzerine örtüyorum ve yirmi dakika mayalandı. yirmi dakikanın sonunda tam hazırladığım örgünün dibinden jiletle kesiyorum. Keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Hamur jilete yapışırsa jileti unlayabilirsiniz. O zaman çok daha rahat kesersiniz. Fırının içerisine ısıya dayanıklı bir kap içerisinde su aldım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kırk dakika pişirdim ekmeğimi. kırk dakikanın sonunda nar gibi kızarmış ekmeğimiz hazır. Nefis oldu.
Kesip içini sizlere göstermek istiyorum. Şu anda hala sıcak sayılır. Bakın yumuşacık iç dokusunu da görüyorsunuz. Muhteşem oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.